Sevgili öğrenciler merhaba. Bugünkü videomuzda iki bin yirmi üç L G S istatistikleri ve de kontenjanlar üzerinde duracağız. Dün itibariyle arkadaşlar sınav sonuçları açıklandı ve çok ilginç istatistikler bulunmakta. L G S tarihi yeniden yazıldı diyebiliriz. Çünkü ilk defa arkadaşlar gerçekleşen durumlar oldu. Önceki videolarımızda arkadaşlar L G S'nin yapıldığı günden itibaren kanalımızı düzenli takip eden arkadaşlar puanların artacağını biliyordu. Ben puanlarda ortalama arkadaşlar on beş ila yirmi puan civarında bir artış bekliyordum. Üst bantlarda yani dört yüz altmış yetmiş puan üzerindeki, e, kısımlarda arkadaşlar beş ila on puan civarı, alt kısımlarda daha fazla makasın açılacağını, puanların artacağını ifade etmiştik. Kanalımızda çok sayıda anket yapmıştık. Pa-, taban puanlar arkadaşlar görünen şu anda ortalama olarak yirmi otuz puan yukarıya gidecek. dört Haziran tarihinden itibaren ne söylediysek arkadaşlar benzer şekilde, ama beni de şaşırtan bir şekilde daha fazla bir artış oldu arkadaşlar puanlarda. Yaklaşık okul taban puanlarının üst bantlarda beş ila on puan, e, dört yüz yirmi ile dört yüz altmış aralığında ise arkadaşlar otuz puana kadar yükseleceğini görüyoruz. Bu dört yüz puanın aşağısında arkadaşlar bazı okullarda kırk puana kadar çıkacak gibi duruyor şu anda. İstatistikleri arkadaşlar gerçekten de alt üst eden bir sınav oldu iki bin yirmi üç L G S. Kanalımızda arkadaşlar kaç birinci çıkar şeklinde bir anket yapmıştık. bin iki yüz civarı arkadaş orada, e, full işaretlemişti. Ben orada dedim hadi sallayan, yanlış yapan, optiğe yanlış geçiren payları vesaire düşmüştük. Ben iki bin on dokuza benzer şekilde altı yüzü arkadaşlar, e, yakın ya da yukarısında bir sayı bekliyordum. beş yüz altmış iki iki bin yirmi üç L G S birincisi bulunmakta arkadaşlar. Bu da zaten sınavda arkadaşlar ya puanların yükseleceğinin işaretlerinden biriydi. Gelelim şimdi asıl istatistiklere. iki bin yirmi üç L G S'de arkadaşlar bir yanlış kaç puan götürdü? iki bin on sekiz yılından beri yapılan L G S sınavlarında arkadaşlar ilk defa Türkçe matematiği geçti arkadaşlar. İlk defa matematik her zaman biliyorsunuz L G S'nin, e, amiral gemisiydi. En çok puan götüren, yani katsayısı en değerli ders matematikti. Fakat iki bin yirmi üç L G S'de arkadaşlar ilk defa Türkçe bir Türkçe sorusu matematiği geçti. iki bin yirmi üç L G S'de Türkçeden arkadaşlar bir yanlış yapan öğrenci beş virgül sekiz puan kaybederken iki bin yirmi ikide bu beş virgül birmiş. Matematik ise bakın beş virgül altı arkadaşlar. İlk defa Türkçe matematiği geçti. Evet, puan değeri açısından. Yani burada arkadaşlar bir yanlışın kaç puan götürdüğünü ifade ediyoruz. Yok da bir Türkçe sorusu beş virgül sekiz demiyoruz. Türkçeden bir yanlış yapanın beş virgül sekiz puanı giderken matematikten bir yanlış yaptığında beş virgül altı puanı gitmiş. Fende ise arkadaşlar beş virgül beş, matematiğe çok yakın şekilde oluşmuş burada.
Zaten şunu söylemiştik. L G S tarihinin en kolay matematiği geldi iki bin yirmi üç L G S'de. Bu da matematiğin katsayısının düşeceğinin işaretiydi. Düşmesini bekliyorduk, ifade etmiştik. Türkçenin katsayısında yükseliş bekliyordum arkadaşlar. Onda benzer şekilde bir yükseliş oldu. Fakat ben Türkçenin matematiği geçeceğini düşünmüyordum arkadaşlar. Ona rağmen diyordum çünkü Türkiye'de matematiği sıfır çeken on binlerce öğrenci bulunduğundan dolayı diyordum. Bunlardan dolayı yani onları arkadaşlar dikkate alarak matematik diyordum. Türkçenin üzerinde olur diye tahmin etmiştim. Fakat Türkçe matematiği geçti ilk defa. Fen bile arkadaşlar bakın hemen matematiğin ensesinde. Aralarında ne kadar az fark bulunmakta. Yani bu sınavda iki bin yirmi üç L G S'de arkadaşlar Türkçeyi iyi yapan öğrenciler, ardından feni iyi yapan öğrenciler yukarıya fırladılar. Matematiği çünkü matematiği on binlerce öğrenci matematiği fullemiş arkadaşlar. Evet, burada inkılap tarihinin iki virgül yirmi bir, yani geçen senelere arkadaşlar yakın şekilde. İngilizcenin iki, geçen seneye çok yakın arkadaşlar. Hemen hemen aynısı olmuş. Din kültürü ise din kültüründe bir iki tane seçici soru bulunmaktaydı. Bundan dolayı bakın din kültüründen bir yanlış yaptığınızda arkadaşlar iki virgül elli üç puanınız gitmiş. Evet, o yüzden bundan sonra iki bin yirmi dört L G S'ye girecek arkadaşların Türkçe dersini çok dikkat etmesi gerekiyor. Buradan bunu görmüş oluyoruz. Matematik arkadaşlar tahtını kaptırdım Türkçe'ye. İlk defa L G S tarihinde bu gerçekleşti. Şimdi puanlarda arkadaşlar dilimlerde, evet dilimlerde çok ciddi kaymalar gerçekleşti, daralmalar gerçekleşti. iki bin yirmi iki L G S'de dört yüz altmış beş puan bir virgül kırk iki dilime karşılık gelirken arkadaşlar, yani bir milyon öğrenci içerisinde dört yüz altmış beş puan alan öğrenci geçen sene on dört bin iki yüzüncü iken bu sene aynı puanla arkadaşlar bakın otuz sekiz bin dokuz yüzüncü olmuş. Bakın on dört binden otuz sekiz bine gidiyor bakın. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Dağlar kadar. Yani şunu da ifade etmiştim videolarımızda. dört yüz puanın üzerine bu sene çok fazla on binlerce öğrenci gelecek. E, yığılmalar arkadaşlar dört yüz otuz puanla dört yüz yetmiş puan aralığına çok ciddi yığılmalar olacağını ifade etmiştim. Bakın otuz kırk bin yeni öğrenci gelmiş arkadaşlar ilk yüz bin içerisine, yüzde onluk dilimin içerisine. Yani matematiğin kolay gelmedi. Matematiği çok sayıda öğrencinin fulllemesi onları dört yüz puan üzerine atmış arkadaşlar. Ciddi yığılma var. Bakın burada dört yüz altmış beş puan üç virgül seksen dokuzluk dilime karşılık geliyor iki bin yirmi üç L G S'de. Evet, dört yüz yetmiş beş puan. Bakın sıfır virgül altmış sekiz dilimdeyken iki bin yirmi ikide bu sene arkadaşlar ona yakın bir puan dört yüz yetmiş yediyi seçtim. bir virgül yetmiş bir olmuş. Yani bakın burada altı bin sekiz yüzüncü iken aynı puanla altı bin sekiz yüz, burada ne olmuş? on yedi bin yüz olmuş arkadaşlar bakın. Üzerine hemen hemen ne olmuş? on bin. Bak arada on bin fark oluşmuş. on bin yeni öğrenci oraya girmiş. Tabi bu makas arkadaşlar, bu makas özellikle bakın Bu makasın dört puan aşağı indikçe dört yüz elli, dört yüz kırk, dört yüz otuz, dört yüz puana doğru indikçe bu makas daha genişliyor. O dilimler oralarda arkadaşlar on bin, yirmi bin. Ya bir puanla mesela bakıyorsunuz bir puan aralığında yedi bin öğrenci var. Yani bir puan aralığında bir yanlış yapmış öğrenci mesela fenden bir yanlış yapmış. Bir yanlışı beş buçuk puanı gidince öğrenci oradan on bin kişinin altı aşağısına inmiş. yirmi bine inmiş bazı yerlerde mesela. Bir matematik yapmış, Türkçe yapmış. Hele Türkçe yanlışı yapmak yani. Bu iki bin yirmi üç L G S bir Türkçe yanlışı yapmak size arkadaşlar yani on binlerce öğrencinin aşağısına ya da üzerine e, çekebiliyordu. Mesela buradan bir okul seçtim. Osmaniye Kadirli'de bulunan Fen Lisesi arkadaşlar. Geçen sene dört yüz kırk üç puanla almış. Bu sene puanı kaç olabilir? Buralardan bir tahminler yürütelim. Size de arkadaşlar e, buradan bir simülasyon olsun yani. İşte tercih yaparken bu arada arkadaşlar yüzdelik dilime bakarak, genel yüzdelik dilime bakarak tercih yapmalısınız. İl yüzdeliğini ne yapacağım hocam? İl yüzdeliği arkadaşlar sadece fikir vermesi açısından kullanılır. Genel yüzdelik dilime bakarak tercih yapmanız gerekiyor. İl yüzdeliği sadece fikir verecek. Geçen sene Osmaniye Kadirli Fen Lisesi üç nokta elli iki yüzdelik dilimle alırken arkadaşlar bu sene de yine bu buna yakın dilimden alacak. Dilim değişmiyor arkadaşlar genelde. Değişen ne hocam o zaman? Değişen taban puanlar değişiyor arkadaşlar. Bu sene ben bu okulun puanının dört yüz altmış yedilerde olmasını bekliyorum. Çünkü bu sene dört, üç nokta elli iki yüzdelik diliminin karşılık geldiği puan bu arkadaşlar. Bu dilimdeki öğrenci bu sene yaklaşık bu puanı almış. Bu yüzden bu okulun puanı dört yüz altmış yedilere çıkacak yani. Evet, hemen hemen yani yirmi üç yirmi dört puanlık bir artış bekliyoruz bu okulda. Üst dilimlerde arkadaşlar bu puan artışları bazı okullarda beş, bazı okullarda on civarında üst dilimlerde, yani dört yüz altmış dört yüz yetmiş puanın üzerindeki okullarda bu e, makasın biraz da daraldığını görüyoruz. Fakat dört yüz elli, dört yüz kırk, dört yüz otuz puan aşağı indikçe makas genişliyor. Puan artışı giderek artıyor. otuz puana, kırk puana kadar çıkacak arkadaşlar. İzmir Fen Lisesi mesela. İzmir Fen Lisesi arkadaşlar dört yüz seksen sekiz puanla almış geçen sene. Yüzdelik dilimi sıfır nokta on beşmiş. Yine benzer yüzdelik dilimden alacak. Bu sıfır nokta on dört olur, sıfır nokta on beş olur ya da on altı olur. Yüzdelik dilimdeki oynama fazla olmaz arkadaşlar. Yani bak burada bin beş yüzden almış, almış arkadaşlar. bin beş yüz, ilk bin beş yüzden almış İzmir, İzmir Fen Lisesi. Bu sene de yine aynı yerden alacak. Fakat puanında ne yapacağız? Bak puanında yaklaşık olarak, çünkü bu dilimin karşılık geldiği puan bu sene dört yüz doksan üç arkadaşlar. Peki arkadaşlar bir de ne bakalım? Beşiktaş Anadolu Lisesi'ne bakalım. Beşiktaş Anadolu Lisesi arkadaşlar yüz yirmi öğrenci alıyormuş. on iki bin yüzden almış geçen sene bir nokta yirmi bir. Yüzdelik dilimi yine oynamayacak fazla. Bu ne olur? on dokuz olur, yirmi olur, yirmi iki olur. Fakat puan taban puan oynuyor. Taban puanının bu sene dört yüz altmış yedinin arkadaşlar, yani bu dilimin karşılık geldiği puan dört yüz yetmiş sekiz. Bak on bir puanlık bir artış bekliyoruz Beşiktaş Anadolu Lisesi'nde. Yüzdelik dilime bakarak tercih yapın o yüzden, taban puana değil. Dilimin içerisindeysen Okul sana büyük olasılıkla gelir. Yüzdelik dilimin dışındaysan gelmez arkadaşlar. Ha, yakın yerlerdeysen yazarsın bunu yani. Mesela sen diyelim ki yüzdelik dilimin bir yirmi beş. Sen Beşiktaş Anadolu Lisesi'ni yazabilirsin. Sana gelme ihtimali var derim. Neye göre var derim. Bu sene diyelim kontenjan yüz yirmi ya. Bu sene diyelim kontenjanı yüz elli yaparlar. Kontenjan yüz elli yapıldığında bunun yüzdelik dilimi bir yirmi birden yirmi üç, yirmi dört belki yirmi beşe kadar gelebilir. Dilim genişleyebilir yani. Daha geniş bir dilimden öğrenci alır kontenjan artarsa. Fakat kontenjan sabit kalırsa arkadaşlar bu dilimde genişleme olmaz. Bu dilim yine benzer bir şekilde olur. Puanı dört yüz yetmiş sekizlere çıkmasını bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi de kontenjanlara bakalım. Pazartesi günü itibariyle iki bin yirmi üç okul kontenjanları açıklanacak. Kontenjanlarda bir sürpriz olabilir mi? Bunu değerlendirelim şimdi. iki bin yirmide arkadaşlar iki yüz on üç bin, iki bin yirmi birde yüz yetmiş dört bin iken nitelikli okul kontenjanı iki bin yirmi iki yılında yüz doksan iki bindi, yani yüzde on sekiz nokta sekizli öğrencilerin nitelikli okullara gidebilmişti. iki bin yirmi üç L G S'de arkadaşlar bu oranın ben yine yüzde on sekiz on yedi civarında olmasını bekliyorum. Fakat deprem bölgesine pozitif ayrımcılık yapabiliriz diyor Milli Eğitim Bakanı. Bundan kaynaklı olarak belki kontenjanlar arkadaşlar iki yüz bine belki çıkartılırsa bu sizin için bir avantaj olabilir, bir sürpriz olabilir. Evet, bu yüzde on yedi, bu yüzde on sekiz. Bu kontenjan artışı olması biraz okulların, e, yani bu, bu sene bu yüzdelik dilimlerdeki, e, ters köşe durumunun giderilmesine birazcık arkadaşlar katkıda bulunabilir. Ona birazcık diyelim yani. Tamamen ona şey bağlamamak lazım. Güven, e, bel bağlamamak gerekir. Genel kontenjan arkadaşlar, bir de il kontenjanı da önemli. Şimdi genel kontenjanda mesela sizin, e, yüzde on beşlik dilimdeki bir okul diyelim. Ya size gelmez diye düşünürken il kontenjanında sizin ilinizde bulunan okul kontenjanları daha fazlaysa sen yüzde on beşlik genel kontenjana gelmeyen okul il kontenjanında sana gelebilir. O yüzden ilinizde bulunan okulların toplam kontenjanı önemli arkadaşlar. Bazen, e, yani fen lisesi başka bir şehirde olsa kazanamayacak öğrenci kendi şehrinde, e, diyelim fazla kontenjan olmasından dolayı kendi şehrinde bir fen lisesine, bir nitelikli Anadolu Lisesi'ne gidebiliyor. Böyle durumlar gerçekleşebiliyor. O yüzden ilinizde bulunan okulların kontenjanı da önemli olacak burada. İlk kontenjanda böyle bir avantaj olabiliyor. Neden? Yeni okullar açılabiliyor. Bazı okullar O B P ile alanlar, yani orta öğretim başarı puanı ile alanlar, e, nitelikli okul yapılabiliyor. O ilde, e, o sınava giren öğrencilerin oranıyla nitelikli okul kontenjanı farklı olabiliyor. Türkiye genelinde yüzde on sekiz iken senin şehrinde yüzde yirmi beş olabiliyor. Böyle bir avantaj olabiliyor. Kontenjan yüksek olabiliyor dediğim gibi. Şehrindeki başarı durumu farklı olabiliyor, düşük olabiliyor, yüksek olabiliyor gibi. Mesela bazı şehirlerde Nitelikli bir okulun, Anadolu ya da Fen Lisesi'nin, Sosyal Bilimler Lisesi'nin e, yurdu olmuyor arkadaşlar. Yurdu olmaması sizin için avantaj oluyor o şehirde. Ne oluyor? Dışarıdan fazla tercih almıyor. Bu sefer okulun puanı fazla yükselmiyor gibi mesela. Sonuç olarak arkadaşlar kontenjanların açıklanmasını bekliyoruz. İlimizdeki kontenjanları da dikkate alıyoruz mutlaka. Kontenjanlar pazartesi günü itibariyle açıklanır açıklanmaz arkadaşlar. Sizlerle bunları da paylaşmaya, sizlerle değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.